Hoş geldin. Otursana.
Çok kalmayacağım. Oğuz, Leyla iyi değil. Çok üzülüyor. Gerçekten. Ne olur yapma bunu ona. Eve dön. Acı çekiyor. Artık yeter.
Ben de acı çekiyorum Necla. Sen de. Hepimiz çekiyoruz. Ama benim yüzümden değil.
Bak başlama yine. Ben buraya Leyla için geldim.
Bana geldin sen. Beni sevdiğin için.
Saçmalama. Ben Cem'i seviyorum.
Cem'i, anneni, babanı, herkesi kandırabilirsin Necla. Ama kendini kandıramazsın. Beni de.
Anlaşıldı, gidiyorum ben.
Yapma Necla. Kendini başkaları için feda etme. Kimseye yalvarmadım bugüne kadar. Ama sana yalvarıyorum. Seni seviyorum. Gel gidelim buralardan. Herkesi, her şeyi arkamızda bırakalım. Kaçalım. İstersen hemen şimdi. Ben hazırım.
Deli deli konuşma. Bırak beni.
Tamam, bırakacağım. Çekip gideceğim buralardan. Çıkacağım hayatından. Bir daha görmeyeceksin yüzümü. Ama önce söyle. Beni sevmediğini söyle.
Sevmiyorum.
Gözümün içine bak da söyle. Sevmiyorum de. Söyle. Sonra çık git bu kapıdan. Git. Koş o nişanlının kollarına. Unut beni.
Yapma.
Söyle dedim. Söyle.
Sevmiyorum.
Tamam. Bitti. Güle güle.
Necla yüreğine söz geçiremedi. Uçuruma doğru attığı adım hepimizi peşinden sürükleyecekti.
Ne zaman gidiyoruz?
Yarın.
Yarın mı? Bu kadar çabuk mu?
Neyi bekleyeceğiz ki?
Ay, ay dursana biraz. Ne olur çok fena oldum ben.
Ne oldu aşkım?
Ah. Benim sınavlarım var ama bu kadar çabuk gidemeyiz.
Sınavı falan düşünme şimdi. Sen orada daha iyi okullarda okuyacaksın.
Ama hemen nasıl hazırlanayım? Yanıma ne alacağım? Evden nasıl çıkacağım? Yarın deyince bir tuhaf oldum ben.
Aşkım. Otele gidelim, rahat rahat konuşalım. Ne olur.
Oğuz lütfen. Şimdi oteli düşünmenin zamanı değil. Gerçekten.
Ama seni istiyorum.
Cem! Yapma ne olur! Bırak! Cem yapmayın! Yapma ne olur!
Neden Necla? Neden yaptın?
Oğuz yapma! Oğuz yapma! Yapmayın!
Niye cevap vermiyorsun? Cemlere gitmedin mi sen?
Çekil.
Nereye gidiyorsun?
Çekil dedim.
Necla! Necla!
Bırak beni.
Necla! Gidemezsin.
Nereye gidiyorsun? Çekil Leyla. Kiminle gidiyorsun? Kiminle? Oğuz'la gidiyorum. Duydun mu? Sevdiğim adamla. Oğuz'la. Sevdiğim adamla. Ahlaksız. Benim elimden aldığın adamla. Kaltak. Aşağılık kaltak. Kocamı baştan çıkardın. Oğuz hep beni sevdi, anlıyor musun? Beni, beni. Adi! Esas adi sensin. Oğuz benimdi. Elimden aldın sen. Yaktın. Esas aşağılık sensin. Gözümün içine baka baka kıskandırmaya çalıştın beni. Zenginliğiyle hava yaptın. Sırtına iki paralık kürk giymekle, arabalara binmekle ne oldun delisi oldun sen. Geberteceğim seni. Geberteceğim. Utanmadan sadaka verir gibi eski mantonu attın suratıma. Şimdi ben onu başımın gözümün sadakası olarak sana bağışlıyorum.
Necla!
Sakın peşimden gelmeyin. Sakın.
Necla ne olur yapma! Necla! Pasaport lütfen. Buyurun, iyi uçuşlar.
Mersi. Hadi canım gidelim.
Necla!
Abi.
Allah'ın belası!
Abi yapma! Yapma!
Şevket.
Yardım edin!
Sana el kaldırmak istemiyorum.
Kaldırsana lan aşağılık herif!
Abi yapma! Bırak onu!
Kaldırsana!
Uzak durun bizden! Seviyorum onu! Anladın mı? Seviyorum!
Anne!
Abi dur! Yardım edin! Yardım edin! Abi yapma!
Tamam beyler ayrılın. Bırakın beni! Öldüreceğim seni! Öldüreceğim! Necla aptallık ediyorsun!
Rahat bırakın beni! Gelmeyin peşimden!
Pişman olacaksın! Sildik artık seni, sildik! Öldün, bitti bizim için! Bırakın beni ya, bırakın! Ya kardeşim o benim ya! Kardeşim!